Kıymetli takipçilerim, bugün sizler için nohutlu tavuklu diyet salatası yaptım. Nasıl mı yaptım? Önce izleyelim, sonra test edelim. Tavuklu nohutlu diyet salata için malzemelerimiz: 1 adet tavuk göğsü haşladım, ince ince dittim. 1 su bardağı nohut haşladım, pişirdim, yumuşacık oldu. Yarım demet dereotu, yarım demet maydanoz, 1-2 dal nane, 1-2 yaprak fesleğen, 6 yemek kaşığı yoğurt, 2 tane kapya biberi közledim. Onları şimdi soyacağım. İnce ince doğrayacağım. 1 adet sarımsak, 1 çay kaşığı da tuz. Şimdi öncelikle kapya biberlerimi ince ince doğrayayım. Yeşillikleri ince ince doğrayayım. Sonra hepsini bir arada buluşturacağım. Teste gideceğim. Evet, perhiz salatamızı yapmaya başlıyoruz. Öncelikle haşlanmış nohutlarımızı döküyorum. İnce ince doğradığım közlenmiş kapya biberlerimi koyuyorum. Yeşilliklerimizi döküyorum. Sarımsağımı yoğurdun üstüne rendeledim. Şimdi şu kaşığı alayım, şu kaşıkla bir karıştırayım. Tavuk göğsümüzü koyalım. Bir çay kaşığı tuz. Daha önceki çekimlerde de söyledim. Diyetlerde tuzdan uzak durun.
Evet. En son yoğurdu koyacağız. Yoğurt koyu olursa çok iyi olur. Sulu yoğurt pek o kadar olmaz. Ben şimdi şunu bir karıştırayım. Şöyle sarımsak var içinde. Evet. Salatamız hazır. Nasıl buldunuz? Çok kolay değil mi? Evet, gerçekten çok kolay, çok basit bir salata. Diyet salatası, perhiz salatası. İnsanı tok tutuyor. Bu dereotu, işte sarımsak, nohut, bunlar insana güç veriyor. Tok tutuyorlar, güç veriyorlar. Ben yaklaşık işte 1 Temmuz'dan beri diyetteyim. Biliyorsunuz tarçınlı kahvemi içiyorum. İşte salata yapıp yiyorum. Mümkün olduğunca tatlılardan uzak duruyorum. Semeresini gördüm mü? Gördüm. Tam 6 kilo 250 gram verdim. Beni menajerim ödüllendirdi. Aslında çok çekim yapmak istiyordum. Ama hatta beni yemeğe çıkardı. Ben yemek yemek istemedim. Kendine bakmalısın dedi. İşte böyle arada bir kendine ödül vermelisin dedi. Beni yemeğe götürdü. Onu da aslında bilmiyorum. İsterse gösterebilir. Kıymetli takipçilerim, kendime bakıyorum. Görüyorsunuz, alevli kebap yiyorum. Evet, şimdi müsaadenizle salatamı test yapıyorum. Evet. Çok lezzetli.
Mesela ben kapya biberi közledim, koydum. Mesela bir tane patlıcan da koyabilirsiniz. Onu da közleyin güzel. Doğrayın. O da yakışır. Yeşil biberleriniz varsa onları da közleyebilirsiniz. Ben o bahçede tohuma gelmiş iki tane vardı. Onları aldım. Onları közledim. Çok lezzetli. Herkese tavsiye ediyorum.
Sen Omaha Bağırsak Federation'da denemiş miydin?
Şimdi ekmeği ve şekeri kesince gerçekten insan zayıflıyor. Yani vücut artık o ekmek mi şişiriyor veya şeker mi bilmiyorum. Yani mesela ekmek yemediğim zaman vücudum gayet iyi, süzgün. Zayıfladığımı ben de hissediyorum. İnşallah bu diyet yemeklerine işte devam edeceğim. Şekersiz kurabiyeler yapmaya başlayacağım. Bakalım bu yaz inşallah böyle devam edecek. Kışın Allah kerim. Bugünkü çekimim bu kadar. Hepinizi Allah'ıma emanet ediyorum. Hayırlı günler.